Sayın seyirciler, bugün size sizin şimdi gördüğünüz şeyin, horozun, komşunun horozunun şeyini oynamıştık Yusuf'la. Şimdi bunu başka kanalda yayın yapıyoruz. Şimdi ikinci kanalda. Bu benim şimdiye kadar şey olarak, skeç olarak hazırladığım, güldürü olarak hazırladığım yazıları sizlere okuyup bunları ileride sizlere sunmak istiyoruz. Bunun için birinci skeçimiz oyuncu güldürme oyunu Güzele her şey yakışır. Bunlar, bütün bu komedi oyunları televizyonlardaki yayın yapan firmaların taklidini canlandırıyor. Yani bunu komedi olarak biz hazırlamak istiyoruz. Bunun için işte güzele her şey yakışır, bu yayın yapıyor oluyor. Tanınmış bir televizyonda. Herkes bunu çok beğeniyor. Biz de bu güzel her şey yakışır şeyini elemanlarla bulup komedi halinde göstereceğiz. Şimdi her şey güzel kadınlar oluyor ama dünyada da güzel olmayan kadınlar var. Yani çok güzel olmayan kadınlar da var. Onların hakkı şey yapıyor, geçiyor burada. Onlara da şans vererek güzel olup olmadıklarını, her kadının güzel olduğu muhakkak ama işte güzel olmayınca bir insan maalesef bazı şeyleri kaybediyor. Mesela herhangi bir iş yerine giderken illaki güzel kadın olursa işe alıyorlar, güzel olmazsa almıyorlar. Zart zurt bunlar. Maalesef doğru bir hareket değil ama insanların yapısında var. İşte bunu maalesef kabul ediyoruz. Başka bir şansımız yok. Bunlar tabii kader kısmet meselesi. Bu mevzu böyleyken bir de ikinci komediyi, güldürücü, Evlenmek İstiyor Musunuz?
Bu da iki televizyon yayını oluyordu, yapılıyordu. Evlenmek isteyenleri ekrana çıkarıyorlardı. Evlenmek isteyenler kamera karşısında şartlarını, onu gören bayanlar da şartlarını söylüyorlardı. Mesela bir adamın aradığı vasıf kadınlarda önce zengin olması, yakışıklı olması tabii. Mesela 6 kere evlenmiş bir kadın, ben diyor, 60 yaşında kendisi, ben diyor yazlık isterim diyor. Bir de diyor, tabii kışlık ev olacak diyor, arabası şart diyor, saçı olmayacak diyor. Maalesef benim saçım yok ama neyse ben öyle bir şeyde azar değilim. Bir de diyor göbekli olmayacak diyor. Bir de şey olarak, prensip olarak istedikleri katiyen İzmir, Ankara, İstanbul olacak. Yani başka yerde köyle adamlar, erkek şeyler, kandidatlar eğer köylüyse kadınlar katiyen kabul etmiyor. Biz diyor istemeyiz köye gitmeye diyor. Adam anlatıyor, ben diyor köylüyüm ama köyde oturuyorum ama benim kasabada da evim var diyor. Şudu budu vardı diyor. İşte köy evlerimiz çok güzel diyor. Şudu budu bu falan derken hayır diyor, ben diyor istemiyorum diyor prensip olarak. İstanbul, Antalya, bir de İzmir. Yani bu vilayetlerde istiyor evi. Şartları bu hanımları. Tabi bu şekilde uyum sağlanmıyor. Bu şartlarda pek nadir erkekler olduğunda, az erkekler olduğundan bu şey maalesef evlenme olayı tamam anlaşma olmuyor yani evlenmede. Bu şekilde de bu evlenme olayı maalesef netice çıkmıyor bu tanışmada. Bir de efendim üçüncü güldürümüz bizim daha var. O da telefonla para kazanmak. Diyeceksiniz ki nasıl olur bu telefonla para kazanmak? Evet, gayet basit. Bir tanınmış bir firma, televizyon bir de bir yayın yapıyor. Yayında sorduğu şu: Adana'nın kaç tane A'sı vardır?
Yani şimdi Adana'da kaç tane A vardır? A, Adana, 2 A mı? 2 A var galiba, bilmiyorum ama yani bunu millet tabii biliyor, telefon ediyor. Telefon ederken telefon her zaman meşgul çıkıyor. Sebebi bir daha etsinler de seyirciler. Her eşsiz telefonu paralı, yani bedava değil. Böyle taksi gibi, taksinin saati gibi tıkır tıkır takır paralar firmanın, televizyon firmasının kasasına giriyor. Bu bilmiyorum doğru mu değil mi ama yani bu şekilde insanların böyle bir aldatmaca mı, yani böyle durumları mı, doğru mu değil mi, bu hak mı haksız mı falan falan, bunları ben bilmiyorum, karar da vermem benim için bir imkansız. Bunu artık madem ki biz serbest piyasadayız, her şeyimizi söyleyip para kazanıyoruz. İşte böyle bir de olay oluyor. Millet küpü dolduruyor. Hani iş bilenin kılıç kuşananın diye bir atasözü vardı ya, hani öyle bir eski. Onun gibi şey, sen de kılıç kullan, sen de köşeye dön. Bizim bir kılıcımız da yok kendimizden başka. İşte biz de böyle size masal anlatmaya devam ediyoruz. Sayın seyirciler, bir de üçüncü bir şey var. İkiyi okuduk, üçüncüyü. Ağız tadı. Ağız tadı diye bir yayın var. Bir adam bu yemek ustası, yani güzel yemekleri tadını yiyip de tadını anlıyor. Lokantalara gidip orada lokantalar için karar veriyor. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, en fazla 5 yıldız. Yani bu lokantanın kalitesini, yediği yemek, hazırladığı yemeklerin güzelliğiyle puan verip lokantayı tanıtıyor. Yalnız tabii her lokanta maalesef 5 puan, 5 puan almıyor, 5 yıldız almıyor. 5 yıldız alan lokantalar çok az. 3 yıldız, 2 yıldız, yani bunlar daha kalitesiz oluyor. Ben normalde böyle Benim de lokantama gelip de reklamımı yapıp da eğer bana puan vermezse ben maalesef o adam, o sayım adamı döverim. Hatta dövdürürüm yani. İsterim ki benim lokantam 5 yıldız olsun. Tabii şimdi lokanta falan yok ama yani mesela diyorum rahmetli rahmetli ne, Türk ölen neydi o, unuttum ismini ya. Yani onun gibi mesela diyor. Ben de mesela diyorum. Bu adam şimdi bu lokantalara gidip de Türkiye'de dolaşıyor, her vilayette gidiyor. Burada gittikleri yerlerde, vilayetlerde, kazalarda hem orayı tanıtıyor, hem lokantayı tanıtıyor. Çok güzel bir yayın. Ben o yayını sabaha kadar seyretmek isterdim yani öyle uykusuz kalırdım. Ancak bir durum var. Şimdi bu sayın usta, tanınmış usta diyelim. Amerika'yı görmüş, gezmiş, dünya yemeklerini biliyor, zart zurt şarapları tanıyor, her şeyi tanıyor. Yalnız şimdi öyle Anadolu'yu gezip de vilayetlerde, kazalardaki lokantaları tanıtmaya, oranın yemeklerini tanıtmaya bırakıyor, tutuyor, tanımış adamlarla karşılıklı yemek yiyor. Ben bunu nasıl oluyor anlamadım. Acaba bu sayın adam ustanın kafasına saksı mı düştü? Anlayamıyorum böyle eski Anadolu'yu gezip de bölgeleri tanıtıp, yemeklerini tanıtıp, lokantalarını tanıtıp yayını bırakırken oranın çeşitli yemeklerini, Anadolu'nun vilayetlerinde çeşitli vilayetlerin yemeklerini tanıtırken tutup orada vazgeçiyor. Artık saksı mı düştü, başka şey mi düştü bilmiyorum kafasına. Şimdi iki kişi tanımış insanlarla seçip yemek yiyor. Ben bu yayını görünce bırakıp eski yayını yeni yayına başlarken ben samimi olarak, yani bana darılırsa darılsın ama ben bu yaştan sonra yalan söyleyecek bir insan değilim. Ben maalesef bakmıyorum ve çok da kızıyorum. Sebebi gelince niye böyle bir hata yaptı diye. Yani bu Şöyle bir olay benim 100 gramlık benimle attan inip eşeğe binmek gibi bir şey bu. Sayın seyirciler, sen güzel yayını bırakırken tut oradan efendim değiştir yayını. Eğer bu sayın ustamız, tanınmış ustamız, eğer benim bu size şu anda sunduğum konuşmalarımı duyarsa, nazara itibar alırsa, yani ben kötü bir maksatta hiçbir hakaret gibi ya kötü bir şey düşünmedim. Adamın bu hatasını ben kabul etmedim, beğenmedim. Daha güzel varken niçin böyle vazgeçip de bu işi yaptığını bilemiyorum. Bu kadar benim söyleyeceğim. Bir de şimdi daha skeç komedi olarak oyunlarında Ben Kimim? Das ist çok enteresan. Ben Kimim şeyi, yayını, komedisi bu. Ben Kimim 35 senedir yayın yapan, kendisi Alman, bayan da bir Alman. Bu adam ismi Herr Lepke diye ismiydi. Maalesef 10-15 sene oldu vefat edeli. Bu adam 35 sene bu yayını yaptı. Çok güzel bir yayındı. Yani sabahlara kadar bakılacak bir yayın. Bu yayın Ben Kimim yayını gayet enteresan. Mesela rastgele bir adamı çıkarıyor kameranın karşısına. Orada konuşma yapıyor. Kameranın yanında 4 kişi var. Jüri. Bu jüri bu adamın mesleğini şey yapıyor, buluyor. Bütün jüri, 4 jüri ayası teker teker soruyor. Ne iş yapıyorsun? Onu ya, o mu? Terzi misin, marangoz musun, doktor musun falan böyle sualle adamın mesleğini bulmaya istiyor, çalışıyorlar. Bir de diyor bu yayında bir olay daha var. Eğer tanınmış bir adamsa maske şey yapıyor, takılıyor yüzlerine, jüri azalarının. Adamı görmüyorlar kamerada.
Bu adamın işte milliyetini soruyorlar. Müzikçi misin, sanatkar mısın, doktor musun, neysin bir de bütün bunları soruyorlar. Bu, bilmeye çalışıyorlar. Eğer bilemezlerse